Evet sevgili gençler, hepinize yeniden merhaba. Şimdi sizlerle birlikte bu videoda kareköklü ifadelerde çarpma işlemi, kareköklü ifadelerde bölme işlemi nasıl oluyormuş bunları öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kareköklü ifadelerde çarpma işlemi. Kareköklü sayılarla çarpma işleminde köklü ifadelerin katsayıları kendi aralarında, karekök içindeki sayılar da kendi aralarında çarpılır. Şuraya bakıyorum. Kök 3 ve kök 5. Her ikisi de köklü ifade bakın. 3 kere 5 15 bitti. Hocam katsayıları nerede diyorsan katsayıları aslında şurada dışarıda gizli bir mantığıyla ikisinde de 1 var. Ama biliyorsunuz ki çarpma işleminde 1 nasıl elemandı? Etkisiz elemandı. Şuraya 1 yazmasak da olur. Aşağıya bakalım. Kök 2 çarpı 3 kök 7. 3 ile kimi çarpacağım? 1'i çarpacağım. Yazmışız. Ne çıkacak? 3. Kök 2 ile de kök 7'yi çarpacağız. 2 kere 7'den kaç çıkıyor? Bakın. 14 çıkıyor. Dikkat! Çarpma işlemi sonucunda kök içindeki ifade kök dışına çıkarılabiliyorsa çıkartılmalıdır. Şuraya bakın. Kök 3 ile kök 6'nın çarpımını sordu sana. Sen de kök 18 buldun. Doğru. Ama şıklarda kök 18'i görme ihtimalin düşüktür. Neden? Yani genelde şıklarda dışarıya çıkartılmış halini ister. En fazla ne kadar çıkartabiliyorsan o kadar çıkart. 18 dediğimiz sayıda bakın 3'ün karesi çarpı 2 yani 2 kere 9 görüyorsak böyle yazıyorduk. Görmüyorsak ne yapıyorduk? Bölen listesi yöntemiyle böyle yapıyorduk ve ikili olan sayının şöyle bir tanesi dışarı çıkıyordu. Şu tek kalan da içeride kalıyordu. Bakın ne oldu? 3 kök 2 oldu. İfadelerle ilgili önemli bir durum var. Bir pratik bilgimiz var. Bir köklü ifadenin kendisiyle çarpımı yani karesi o köklü ifadenin içindeki sayıya eşittir. Bakın ne demek istiyor? Kök x ile kök x'i çarptım. Ne oldu? Kök x'in karesi neden? 2 tane var. Ben bu kareyi böyle de yazabilirim ve dışarıya x olarak çıkar. Bakın kök 13'ün karesi yani kök 13 çarpı kök 13 neye eşittir? 13'e eşittir. Eğer ben bunu bilmeseydim yine yapardım ama ne yapardım? İşte 13 ile 13 çarpardım, ne olurdu? 169. 169'u da kökün dışına yine 13 olarak çıkartabilirdim. Fakat böyle uğraşmıyoruz. Bir kökün kendisiyle çarpımı neye eşit? O sayının köksüz haline eşit. Köklü ifadelerle çarpma işlemi özet olarak o kadardı. Tabi birazdan bol bol soru çözümü yapacağız. Bir de gelin bakalım bölme işlemi nasılmış. Rasyonel bir sayının karekökü pay ve paydanın ayrı ayrı karekökünün bölümü şeklinde yazılabilir. Yani bakın kök içerisinde a bölü b aslında şu şekilde ayrı ayrı olarak yazılabilir. Kök 20 bölü kök 5'i ben bu şekilde çevirebilirim. Yani bu da aslında neye eşit bakın? Kök 4'e eşit, o da eşittir 2. Yani normal bölme işlemi yapıyorum. Ama bölme işlemi yaparken neye dikkat ediyorum? 16'yı 4'e böldüm. Eşittir 4 Demiyorum. Neye eşit? 16'yı 4'e böldün. Evet 4 ama kökten daha kurtulmadın. Bu da neye eşit? Bakın 2'ye eşit. Şu kısma hemen kökten kurtulmama kısmına dikkat edelim. Birazdan sorularda görüşelim. Ve tabii ki tahmin edeceğiniz üzere aynı çarpma işleminde olduğu gibi tam sayılar, yani ne diyoruz? Katsayılar kendi arasında, köklü ifadeler de kendi arasında bölünecek. Bakın 15 kök 24 bölü 3 kök 8 neye eşit? 15'i 3'ü kendi arasında bölüyorum 5. 24 ile 8'i kendi arasında bölüyorum 3 ama ne? Kök 3. Bir de şunu da söyleyeyim. Köklü ifadelerde gerektiği durumlarda sayımız kök içine alınabilir. Nasıl hocam? Şöyle 8'i diyelim ki sen kök 2'ye böleceksin. Nasıl böleceksin? Bakın 8'in köklü bir kısmı yok. O zaman ben 8'i kök içine alabilirim. Kök içine alırsam 8'in karesi 64. Evet. 64'ü 2'ye bölersem 32 ama kök 32. Bu da neye eşittir? 32 16 ile 2'nin çarpımı yani 4 kök 2'ye eşittir. Nasıl yaptım? Bakın gerektiği durumlarda sayımızı kökün içine alabiliriz. Hemen çıtır çerez sorularımıza başlayalım. Kök 2 çarpı kök 3. 2 ile 3'ü çarptım. Kaç yaptı? 6. Yani cevabım kök 6. Bu kadar. Kökün dışına çıkabiliyor mu? Hayır, çıkamıyor. Zaten bakın şu iki sayı aralarında asal değil mi? Ortak bir çarpanları yok. Şunu araştırmanıza bile gerek yok. Kök 5 ile kök 6'yı çarparsam 5 kere 6 30 bitti. Yine bu da kökün dışına daha fazla çıkamaz. 5 ve 6'nın ortak çarpanı yok. Yani bir çarpandan iki tane yoksa kareköklü bir ifadenin içindeki sayı dışarıya çıkamaz. Kök 3 ile kök 7'yi çarpalım. 3 kere 7 kaç yapacak? Evet, kök 21. 11 ile de 3'ü çarparsam cevabım kök 33. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Kök 14 çarpı kök 7. 14 ve 7 aralarında asal değil. Demek ki bu iki sayıyı çarptıktan sonra kökün dışına çıkartabiliyormuşum. 14 ile 7'yi çarparsanız ne yapacak? 98. 98'i de bölen listesi yöntemiyle ya da diğer adı neydi? Asal çarpanlar algoritması, ya o yöntemle ya da şu şekilde bakacaksın tam kare bir sayıyla çarpımı diye. Onu düşünerek çıkartabilirsiniz. Çıkarttığınız zaman da ne çıkacak? 7 kök 2. Peki bundan daha kısa bir yöntem var mı? Evet var. Bakın 14 ve 7 aralarında asal değil dedim. Yani ortak çarpanları var. O da ne? 7 ile 2. Kök 14 dediğimiz sayı aslında 2 ve 7'nin çarpımı değil mi? Yani kök 2 çarpı kök 7. Evet öyle. Ben şunu biliyordum. Bakın şu üçünü çarparsam aynı sayının kendisiyle kareköklü bir sayının kendisiyle çarpımı o sayının köksüz haline eşitti. 7'yi yazdım. Neden? Kök 7 çarpı kök 7 7'ye eşit. Bir de ne var bakın? 2 var. Yine aynı cevabı buldum mu? Evet, cevabım 7 kök 2. Genelde biz bunu kullanacağız. Daha pratik. İstediğinizi kullanabilirsiniz tabii ama sorularda en kolayı, en pratiği neyse onu yapmaya çalışın. Aşağıdaki soruya bakalım.
Kök 2 içerisinde bir de ne var? Kök 4 var. Ne yapacağım? En içerideki kökten kökün dışına çıkarmaya başlayacağım. Şuradaki kök 4'ün ben neye eşit olduğunu biliyorum. Neden? 4 2'nin karesi, yani dışarıya 2 olarak çıkar. Çıktı. Aradaki işaret bakın çarpma olması lazım. 2 ile 2'yi çarptığım zaman şurası kök 4 oldu mu? Oldu. Yani bu da neye eşit bakın? 2'ye eşit. Bitti. Bu kadar. Aşağıdaki sorumuza bakalım. Kök 25 dışarıya nasıl çıkacak? 5 olarak çıkacak. Bakın 125 ile 5'i çarpabilirsiniz ama size bir tavsiyem, 125 5'in küpü değil midir? Aynen öyle. Bakın 5 üzeri 3, 5 üzeri 1. Ben bunları çarptığım zaman 5 üzeri 4'e eşit olmuyor muydu? Evet. Peki ben kareköklü bir ifadenin dışına çıkarttığım sayı şuradaki yıldız diyorum kaçsa ne yapıyordum? Şunu yıldızı 2'ye bölüp de çıkarmıyor muydum? Evet öyle. Yani 5 üzeri 4 karekökün dışına nasıl çıkacak? Şunu yazayım. 1. Bir daha kök var. 5 üzeri 2 olarak çıkacak. 5 üzeri 2 peki yine şuradaki kökün dışına nasıl çıkacak? Evet, 5 olarak çıkacak. 1 ile de 5'i çarparsam 5. Daha fazla çıkamaz. Sen de bu soruyu tekrar çözmelisin. Şimdi de bölme işlemimizi yapalım. Kök 6 bölü kök 3. 6'yı 3'e böldüm, kaç çıktı? 2 ama kökü unutmuyorsun. Cevabım kök 2, bu kadar. 10'u 5 2'ye böldüm. 5 ama kök 5. 15'i 5'e böldüm. 3, yani kök 3, bu kadar. Bu sefer kareköklü sayılarımızın önünde neler var? Bakın katsayılarımız var. O zaman her şeyi, herkesi kendi benzeriyle bir bölme işlemine sokalım. 4'ü 2'ye böldüm. 2. Kök 6'yı kök 6'ya böldüm. 1. Kök 1 dediğim şey de 1 ise eğer cevabım bakın 2'dir. Bir nevi şöyle bir sadeleştirme yapalım. Bu arada bu sadeleştirmelerde bunlar birbirini götürüyor diyorduk ya hep biz. 0 olmuyorlar. Ne oluyorlar? 1 oluyorlar. Aşağıya bakalım. 10'u 2'ye bölersem 5. 18'i 6'ya bölersem 3 ama kök 3. Evet, bölme işlemini gönderdik. Bakın bu sefer daha kalabalık bir çarpma işlemimiz var ama fark etmez. Ne yapacağım? Sayılarımızı, şuradaki katsayılarımızı kendi arasında çarpacağız. Köklü ifadelerimizi kendi arasında çarpacağız. Bu kadar. 2 ile 3'ü çarpacağım. Bir de neyi? Eksi 5'i çarpacağım. 2 çarpı 3 çarpı eksi 5 çarparsanız ne olacak? 2 kere 3 6. 6 çarpı eksi 5 eksi 30. Ve bakın şuraya kök 2 ile kök 2'yi çarparsam da 2 ve şu eksi 30'la da 2'yi çarparsam cevabım eksi 60, bu kadar. Aşağıya geçelim.
Bakıyorum ne var? Kök 3 var, kök 5 var. Bunları kendi arasında çarpıyorum. Kaç çıkıyor bu ikisinden? 15'i elde ediyorum. Ve eksi 4'ü, 5'i ve 6'yı da kendi arasında çarpacağım. Eksi 4 çarpı 5 20, 20, eksi 20 yani. Eksi 20 ile de 6'yı çarparsam eksi 120. Eksi 120 ile de kök 15'i çarparsanız ne olacak? Eksi 120 kök 15, karekök 15. Şuraya geçelim. Burada ne yapacağız peki? 2 kök 5'in karesi. Burada ayrı ayrı düşünebilirsin. 2'nin karesi nedir bakın? 4. Kök 5'in karesi nedir? 5. 3 kök 2 ile çarpalım. Çarparsak 4 kere 5 20. 20 ile de 3'ü çarparsan ne olur? 60 kök 2 yapar. Yeni sorumuza bakalım. Ne var? Eksi 10 kök 3 ile 10 kök 3'ü çarpacağım. İşaretim kesinlikle eksi. Neden? Çünkü orada bir tanecik eksi var. O da yalnız. Onu kimse artı yapamaz. Neden? Bir eksiye daha ihtiyacı vardı. O kısmı geçelim. Şurada 10 ile 10'u çarparsam 100 çarpı kök 3 ile de kök 3'ü çarpınca ne oluyordu? Köklü bir ifade yine kendisiyle çarpılınca kökten kurtuluyordu. Eksi 100 ile 3'ü çarparsam cevabım eksi 300. Peki diğer soruları sen de çözüyorsun. Videoyu geri alıyorsun ya da bir daha izliyorsun. Elinde kesinlikle kağıt kalem var. Şuraya bakalım. Ne var? Kök 5 ile kök 50'yi çarpacağız. Çarparsam ne olacak? Kök 50. Kök 50 dediğim sayı da aslında 25 ile 2'nin çarpımıdır. Yani 5 kök 2. Tamam. Bir de ne var? Eksi 6 ve eksi 8 var. Eksi 6 ile eksi 8'i çarparsanız ne yapacak? Artı 48. 48 ile de 5 kök 2'yi çarparsan 5 kere 8 40, 40'ın 0'ı elde var 4, 5 kere 4 20, 4 daha 24, yani 240 kök 2. Bu kadar ve bu sayfadaki son sorumuzu da çözelim. Kök 8, eksi kök 8, eksi kök 2, eksi kök 4 çarparsak ne olur bakalım. 8 kere 2 16, 16 ile de 4'ü çarparsanız 64 ama tabii kök 64. Eksi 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 3 tane eksi, tek sayıda eksi ne olacak? Yine eksi yapacak. Neden? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Ama bir daha eksiyle çarptığım zaman sonucumu pozitif yapamayacağım. Peki 64 neyin karesiydi aslında? Aynen öyle. 8'in karesiydi. Demek ki cevabımız eksi 8. X eşittir kök 2, y eşittir kök 3, z eşittir kök 5 olmak üzere aşağıdaki kareköklü ifadeleri x, y, z cinsinden ifade ediniz. Bu her ne kadar kareköklü ifade gibi dursa da bir nevi çarpanlara ayırma sorusu. Şimdi kök 10 dediğim şey benim kök 2 ve kök 5'in çarpımı değil mi? Kökünü düşünmeyin. 10 kimle kimin çarpımı? 2 ile 5'in. Kök 2 çarpı kök 5. Kök 2 neye eşitti bakın?
X'e, kök 5 neye eşitti? Z'ye. Bitti. Demek ki kök 10 x çarpı z'ye eşit. Gayet kolay. Bu kadar. Kök 15 peki. 15 kimle kimin çarpımı? 15'te 3 ile 5'in çarpımı, kök 3 dediğim sembol bilinmeyen ney? Harf y'ye eşit. Kök 5'te z'ye eşit. Bitti. Kök 30'a da bakalım. Kök 30'u çarpanlara ayırdığında göreceksiniz. Ne çıkacak? 6 kere 5 30, yani 6 kere 5'te ne var? 2 var, 3 var ve 5 var. Bu sefer hem x var, hem y var, hem de z var. Soruları bu şekilde yapıyorsunuz. Evet, bakın kareköklü ifadeler bir de rasyonel sayı. Ne yapacağım? Çarpma işleminde, bölme işleminde sanki 15 bölü 8'de 24 bölü 5'i çarparmış gibi çarpacağım. Sadeleştireceğim. Ama neyi unutmayacağım? En son kök olduğunu unutmayacağım. Şimdi şuraya bakalım. Hatta üzerinde de yapabiliriz. 5'e bölersem 1, 5'e bölersem 3. Devam edelim. Ne var? 8'e bölersem 1, 8'e bölersem 3. Ne kaldı bakın burada? 3, 3, 1, 1. 3 kere 3 9, 1 kere 1, 1. Yani ben buraya 9 yazabilirim. Ama ne demiştim size az önce? Kökü unutmayın. Kök 9 dediğimiz sayıda neye eşit aslında? 3'e eşit. Kenar uzunlukları 4 kök 5 cm ve 3 kök 10 cm olan dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgenin alanı A çarpı B değil midir? Yani kısa kenarla uzun kenarını çarpıyoruz. Evet. O zaman kısa kenarım uzun kenarım hangisi bilmiyorum ama iki dik kenarı hemen bir çarpalım bakalım. 4 kere 3 12. Kök 5 çarpı kök 10 neye eşit? Bakın kök 50'ye. Kök 5 kök 10 aralarında asal değil bakın 5 ve 10. Demek ki kök 50 kökün dışına çıkabiliyor. Peki 50 dediğim sayı kimle kimin çarpımı? 25 ile 2'nin çarpımı. 25 dışarıya nasıl çıkıyordu? Evet, 5 olarak çıkıyordu. 12 ile de 5'i çarparsak cevabımız 60 kök 2 çıkar. Alanı 80 santimetre kare olan karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Kare diyorum. Karenin alanı neye eşitti? A kareye eşitti. Yani bir kenarının karesine eşitti. Bu neye eşitmiş bakın? 80'e eşitmiş. O zaman ben bir kenar uzunluğunu bulabilir miyim? Tabii ki de bulurum. Ne yaparım? Her iki tarafı da kare kök içerisine alırım. Aldığım zaman şu 2 ile şu kök gider. Yani orada ne kalır bakın? Sadece A kalır. A'yı yazdım. Eşittir kök 80. Kök 80 de aslında neye eşittir? 4 kök 5'e eşittir. Ama bana neyi soruyor? Bir kenarın uzunluğunu sormuyor. Çevreyi soruyor. Çevre dediğim şey de o bir kenarın 4 ile çarpımı değil midir? Evet. Neden? Çünkü çevre tüm kenar uzunluklarının toplamı demektir. Karenin de tüm kenarları eşit olduğu için 4 ile bir kenarını çarparsak cevabı buluruz. 4 çarpı diyorum. A neye eşitti bakın?
4 kök 5'e, yani cevabım 16 kök 5 santimetre. Kök 7'nin küpü ifadesinin değeri nedir demiş, kaçtır demiş. Kök 7'nin küpü ne demek? 3 tane kök 7'yi yan yana yaz, çarp. Gayet kolay. Eğer biz şu iki kökün çarpımının 7 olduğunu bilmeseydik, ama biliyoruz, ne yapardık? 3 tane 7'yi çarpardık, sonra bir daha çıkartırdık. Hiç gerek yok. Eşittir cevap 7. Bir de ne var bakın? Kök 7 var. Bu kadar. Alanı 18 kök 6 santimetre kare olan dikdörtgenin uzun kenarı 6 kök 3 santimetre olduğuna göre bu dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğunu bulunuz. Ne yapacağım? Tabii ki de alanı şu uzun kenara böleceğim. Kısa kenarı bulacağız. Neden? Çünkü alan nasıl hesaplanıyordu? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımına göre hesaplanıyordu. O zaman bölelim ve bulalım. 18 6'ya böldüm 3. Kök 6'yı kök 3'e böldüm. Cevabım kök 2, yani cevabımız 3 kök 2. Bakın bize A'yı vermiş, B'yi vermiş, ikisinin çarpımını soruyor. A'yı hemen bir toparlayalım. Bakalım ne çıkacak. Şimdi şuraya bakarsanız 5 var, 4 var, 2 var. Hemen sadeleştiriyorum. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. 5 kere 2 10. Tamam, bunu buldum. Peki şuraya bakın. 3 var, 5 var. 3 ile 5'i ne yapacağım? Çarpacağım. 15. 30'u da 15'e bölersem kök 2 A'yı bulduk. Tamam, güzel. Diyorum ki A eşittir 10 kök 2. Hemen B'yi de hesaplayalım. B'ye bakıyorum. Peki ne yapıyorduk orada, hatırlıyor muyuz? Birinciyi aynen yazıyorduk. İkinciyi ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. Şimdi şurada bakın kök 5'leri görüyorsunuz. Tabii ki de birbirlerini götürdüler. Şu ikiler de birbirini götürdü. O zaman B sayısı o kadar karışık gözüken B sayısı aslında kaça eşitmiş? Bakın 4'e. Ben bu ikisini de çarparsam o zaman 4 ile 10 kök 2'yi çarparsam 4 kere 10 40. Bir de ne var? Kök 2 var. Cevabımız 40 kök 2. Kök 30 çarpı kök 20 eşittir 2x olduğuna göre x kaçtır? Bakıyorum şu ikisini çarpacağım. Sonra ne yapacağım? 2'ye böleceğim. Kök 30 ile kök 20'yi çarparsanız ne yapar? Kök 600 yapar. Kök 600 2x'e eşitmiş. Bana x'i soruyor. O zaman denklem konusunu hemen hatırlayın. Zaten unuttuğunuzu da zannetmiyorum. Her iki tarafı da 2'ye böleceğim. Bakın bu köklü bir sayı, bu köksüz bir sayı. Ne yaparım? 2'yi ben kökün içine alabiliyor muyum? Tabii ki de alırım. İsterseniz 600'ü dışarı çıkartın ama gerek yok. Kök 600, 2 dediğim sayı ne aslında? Kök 4. Kök 600'ü kök 4'e bölersem kök 150. Peki kök 150 acaba kimle kimin çarpımı? 25 ile 6'nın çarpımı. 25 ile dışarıya 5 olarak çıkar. Yani cevabım 5 kök 6, x 5 kök 6'ya eşitmiş.